Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir kutu dolusu Toybox açıyoruz. Bakalım içlerinden neler çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Bunu Zeynep dayanamayıp açmıştı. Şöyle devam edelim o zaman. Bakalım ne çıkacakmış bundan. Evet, bundan çocuk karakteri. Al Zeynep.
Bebek.
Şimdi diğer kutuya geçtim arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak.
Nebe.
Heyecanlı mısın Zeynep?
Bema nebe.
Tamam, vereceğim bir saniye. Ha bak, sakız. Ama bunların bütün sakızları yeme anneciğim, tamam mı? Bak burada resimler var. Neymiş? Aa, kaykay çıktı. Şöyle bir kaykay çıktı. Evet, bakalım bundan ne çıkacak? Aa, bu neymiş, bu neymiş, bu neymiş? Aa, kalem çıktı kızım. Bak böyle yazılıyor bununla. Yazıyor gerçekten. Artı bu kalem ucuna da takılıyor. Çok güzel. Evet, devam ediyorum arkadaşlar.
Okay.
Okey. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Bu neymiş? Aa, bundan da aynısı çıktı. İki tane oldu. Şöyle göstereyim. Çocuk karakteri. Çöpleri bir ayıralım. Kapağı. Sakız mı yiyorsun anneciğim? Bakalım hesap makinesi çıksın istiyorum ya. Ya da ses kayıt cihazı. Umarım çıkar. Evet, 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 evet. Ha, bu da yapışkan. Cama falan yapıştırılıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle yapışıyor. Bak kızım Zeynep. Bak. Yapışıyor anneciğim. Çek. Çek. Heh. Evet, şimdi kırmızı açıyorum. Hı?
What?
Bakalım ne çıkacak anneciğim. Hop.
Sakızları saklıyorum. Zeynep yoksa hepsini yiyecek. Aa, bu da neymiş? Bakalım.
Ne?
Değişik bir şeymiş bu. Ha, şuraya takıyorsun bunu.
Hı.
Ha. Bu nasıl bir şey ya? Ben bunu çözemedim. Şu delikten sokuyorsun. Sonra ne oluyor? Ama pek anlamadım. Sihirbazlıkla ilgili bir şey herhalde. Şöyle. Yeşil açalım bu sefer. Bak bir sürü oyuncağın oldu Zeynep.
İki.
Bak. Evet açtım. Aa, bu da yapışkan. Şöyle çekiyorsun. Bak Zeynep iki tane oldu bundan. Kırmızı ve mavi. Devam ediyorum. Bakalım bundan ne çıkıyor. Ay düştü. Neymiş? Bu da böyle parmağa takılan bir şey arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çöpleri bir kenara koyalım ya. Şunları şöyle şu tarafa koyalım. Ah bu da şey. Sihirbazlık. Arkadaşlar ya. Bunu bana yorumlara yazın ya. Bu nasıl oluyor? Burada açıklamış ama. Tam anlayamadım yani. Evet aynısı çıktı yine ya. Pek içime sinmedi ya. Daha var gerçi de. Aa bundan da aynısı çıktı. Ya. Aa yok bu farklı bir şey. Aa.
Anne Dodo. Dodo anne.
Bu şey sanırım. Ne olsun annem? <laughs> Açmaya çalışıyorum. Dur bakayım. Şöyle bundan başka resmi koyuyoruz. Böyle.
Bir dakika, takmaya çalışıyorum.
Anne bak.
Bu da böyle bir şey. Karakteri böyle çıkarıyorsun. Şöyle. Bu da güzel. Devam ediyorum.
Bir, ben anne ben.
Dur. Sen aç kızım bunu. Al bakalım, bunu da sen aç. Şunları dizelim şuraya. Açamadın. Beraber açalım, gel. Al sen çıkar bunu. Şöyle dök. Aa, şöyle bakalım. Parmağını takıyorsun. Bir dakika. Bu da sihirbazlık. Bakın. Böyle takıyorsunuz. Bunu çektiğinizde geliyor. Sanki parmağınızın içinden geçiyor gibi. Aa, bu da çok güzel. Böyle sihirbazlık arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Bak Zeynep, gel senle de deneyelim mi? Bak bunu parmağını sok. Bak Zeynep. Parmağına değmeden geçiyor. Aa, çok güzel. Evet, bu sefer kırmızı açıyorum. Sakızlar buraya. Bu neymiş? Bu da kalem. Hem de aynısı çıktı ya. Aynı renk. Yeşil açıyorum.
Bu ne? Aa, bak.
Al Zeynep, poşetinden sen çıkar. Wow, aynısı çıktı ama sarı rengi. Çok güzel. Bunları kullanırsın Zeynep. Evet, şimdi mavi açıyorum.
Be. Be.
Sakızı mı istiyorsun? Tamam al.
Hemen.
Ay. Al bakalım. Arkadaşlar yine ben bunu anlamadım ya, bir bu çıkıyor. <laughs> Yine bu çıktı.
Bu neymiş? Yok. Aa, bu da değişik bir şey. Aa, bu çok güzelmiş. Şöyle arkadaşlar. Güzelmiş bu. Zeynep bak. Bak çok güzel. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Çok korktum Zeynep. Çok korktum. Aa. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Şöyle 3 tane kalem ve kalem başlığı da oluyor. Şöyle 2 tane yapışkan çıktı. 2 tane çocuk karakteri çıktı. Kaykay çıktı. Şöyle sihirbazlık oyunu çıktı parmağa takıp. Mutlu oldun mu anneciğim?
Bak.
Evet.
Çıktı.
Çok güzel.
Çıktı.
Hı hı, çıkıyor oradan. Parmağına takıp yap istersen.
Tamam.
Bunu buradan böyle çek kızım. Çek. Bak parmağına değmeden geçiyor.
Okay.
Okey. Böyle. <laughs> Burnunu ısırdın mı küçük burnunu?
Go.
Ha? Burnunu ısırdın mı?
Uh-uh.
Isırmasın, evet. Daha var ama iki part halinde yapalım. Devamı daha sonra gelecek inşallah. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın lütfen.